Evet, Murat Kurum'u muhalefet eleştiriyor. Elbette işte vatandaşlar desteklemiyor olabilir. Bu tavırlarına belki de hoş bir karşılık vermiyor olabilir ama AK Parti'nin kendi içerisinden Murat Kurum'la ilgili eleştiriler, rahatsızlıklar geliyormuş dediğimizde iş, işin rengi değişiyor açıkçası. Kulislere göre AK Parti'de Murat Kurum'a dair bazı dezavantajlar sıralanmış. Yani bir Murat Kurum rahatsızlığı var ve büyüyor da deniliyor. Neden? Mesela o dezavantaj listesine baktığımızda neler görüyoruz? Yeterince tanınmaması, popülaritesinin olmaması, tabii İmamoğlu'yla da kıyasladığımız zaman özellikle kitleleri etkileme gücünün zayıf kalması ve Konyalı olması tabii ki. Özellikle Karadenizlilerin etkisi de düşünülürse İstanbul'da Karadeniz'de olmanın iş yaptığı bir yer İstanbul. Konyalı olması Murat Kurum'un en büyük dezavantajlarından biri olarak görülüyormuş. AK Parti içerisinden yalnız bu değerlendirmeler.